Son zamanlarda merak edilen konulardan biri aile nokta gov nokta tr doğum parası başvurusu olmaktadır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından doğum parasından faydalanabilirsiniz. iki bin on beş tarihinden itibaren canlı doğumlar için gerçekleştirilen bir yardım parasıdır. Doğum parasına başvurmak istiyorsanız Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü ya da Sosyal Hizmetler Merkezi'ne giderek başvuru dilekçesini iletmeniz gerekir. Dilekçenizi isterseniz yüz yüze isterseniz kargo ile iletme şansınız bulunmaktadır. Kamu kurum ve kuruluşlarda görev alan bir personelseniz çalıştığınız kuruma başvurmanız yeterli olacaktır. E Devlet'ten doğum parası başvurusu. E Devlet sistemini kullanarak sadece doğum parası başvuru sorgulama işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu yüzden E Devlet sistemi üzerinden maalesef doğum parası başvurunuzu gerçekleştiremezsiniz. E Devlet doğum yardım parasını sorgulamak için şu adımları takip etmeniz gerekir. İlk olarak linkine tıklamanız gerekir. Linke tıkladıktan sonra E Devlet sistemine giriş yapınız. Daha sonra karşınıza gelen ekranda doğum parası ile ilgili tüm detayları görebilirsiniz. Başvurulan tarih, başvuru durumu gibi detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Kamu kurumlarında çalışan personeller çalıştıkları kuruma başvurarak doğum parasını alabilirler. Ancak doğum parası için başvurular sadece dilekçe göndermeniz halinde gerçekleşir.